Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bugün beraber form oluşturup birkaç form özelliğinden bahsedeceğiz. Öncelikle T C L form sınıfından MyForm adında bir nesne tanımlayarak başlıyoruz. Sonrasında kod bloklarımız için süslü parantezleri açıyoruz. T C L form sınıfından MyForm adında bir nesne oluşturuyoruz. Ardından bunu çalıştırmak için myform nokta run yazarak formumuzu çalıştırıyoruz. Eş zamanlı olarak mobil cihazlarımızdan da Clomosy uygulamasına girerek oluşan formu görebilirsiniz. Formumuz oluştu. Oluşturduğumuz formu renklendirmek için setFormColor metodunu kullanıyoruz. SetFormColor üç parametre alır. İlk iki parametre renk olacak şekilde ve üçüncü parametre renklere geçiş vermek için kullanılır. Burada tek renk kullanacağımız için son parametreyi none olarak belirtmemiz gerekir. Bir renk seçelim ardından ve ilk parametreye rengimizi yazalım. İkinci parametreyi boş bırakıyoruz ve projemizi kaydedip çalıştırıyoruz. Bu şekilde tek renkli bir form elde ediyoruz. Arka planda geçişli bir renk elde etmek için üçüncü parametre olarak vertical diyerek aşağı yönde bir geçiş olacağını belirtebiliriz. Sonrasında ikinci rengimizi seçiyoruz ve renk koduna istinaden ikinci parametremizi yazıyoruz. Bu şekilde açıktan koyuya doğru bir geçiş elde edebiliriz. Arka plana resim eklemek için setFormImage metodunu kullanıyoruz. myform nokta setFormBgImage diyerek metodumuzu yazıyoruz. Ve bu metodun bir adet string türünde U R L parametresi alabileceğini görüyoruz. Bir adet resim U R L'i alalım. İlgili bağlantıdan U R L aldıktan sonra string türünde olduğundan dolayı tırnak işaretleri arasında U R L'i yazmamız gerekecek. Projemizi kaydedip çalıştırıyoruz. Bu şekilde adresini yazdığımız resim formumuzun arka planına yerleştirildi. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.